Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayız.
<laughs> Yeni videoyla.
Videomuzun adı valiz hazırlama videosu.
Evet.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Nereye?
Kısa seyahate. Nereye gidiyoruz?
Bugün ee, bir yere gidiyoruz.
Söyleyelim mi?
Söylemeyelim. Otobüste söyleriz.
Otobüs videosunda söyleriz. Otobüsle gidiyoruz.
Aynen, otobüse gidiyoruz ama nereye gideceğimizi bilmiyorsunuz.
Üç günlük bir seyahate gidiyoruz arkadaşlar. Yılbaşını değerlendirdik.
Evet.
Değerlendireceğiz.
Daha değerlendirmedik. Bugün otobüse bineceğiz.
Bugünden başlıyoruz.
Yarın da orada olacağız.
Şimdi
Nereye gidiyorsak işte.
valizlerimi hazırlıyoruz. Duru valizlerini hazırladı bile.
Ben valizimi hazırladım, duramadım çünkü buraya hazırladık.
Kar, kara yakalanırsak kar eldivenlerimiz bile var.
Ama şimdi bunları koyacağım.
Yılbaşını kutlarken
Bunları koymadım. Arkadaşlar da şöyle şapka var.
onu da tak.
Ama şunun şurası kirliymiş.
Ha, o kirli gibi duruyor. Aslında onun modeli öyle. Şey, dokuması biraz farklı onun. Takabilirsin.
Dur bekle.
Heyecanlı mısın?
Evet. Çok.
Çok. Çok.
Dur.
<laughs> Güzel oldu. Aa, harika oldu. Dur. Oho, ho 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 ho.
Ho ho ho.
Ho ho, neler aldım valizine?
Göstereceğim şimdi. Şunu bir kapatayım da. Ondan sonra bakacağım.
Tamam, sonra kapatırız.
Işığı pili boşa gitmesin. Ben şimdi bunu yerleştiriyorum. Şöyle kendime bir tane taç aldım. Ha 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 ha.
Yılbaşı akşamı takarız.
Ben takacağım. Sizin değil bu taç.
Ben de takayım kız.
Sen erkeksin.
Takabilir miyim?
Takabilirsin.
Takayım.
Takabilirsin dedim ya.
Kıyafetlerine bakayım. Oo, peluşunu almış.
Yelek. Burada bir tane ba Barbie'li pijama aldım.
E senin valizin dolmuş.
Kot pantolon aldım. Burada pijamalarım var kırmızı. Şöyle.
Oo, güzelmiş yılbaşılık.
Bak bir de şu şöyle bir tacım var. Şöyle yeşil. Bir, bir de bu annemin aldığı e, kı, kı, kıyafet var. Bu neymiş? He, bu da yılbaşı kazağım.
Hmm, güzel. Ben neleri alacağım?
Sana şimdi bakacağız. Ben heyecandan duramadım. Hemen hazırladık. Videoyu çekmeye vaktimiz olmadı. Dün çekecektik ama video vaktimiz geç kaldık çekmeye. O yüzden de bugün çekiyoruz. Ama ben kendiminkini yerleştirmiştim. Şimdi babamınkini hiç yerleştireceğiz. Daha yeni yerleştiriyor babam.
Arkadaşlar Duru'nun ilk yurt dışı deneyimi.
Evet, ben bunların ben bunların içine neler koydum onları söyleyeceğim.
üç günlük yurt dışı seyahatine çıkıyoruz. Çok heyecanlıyız o yüzden.
Evet, bu, evet burada iş çamaşırlarım var.
Duru, Duru çok heyecanlı. Tamam.
Burada e, küçük bir tane seyahat için böyle saç kurutma makinesi aldık, tarağımı aldık, bir de saç spreyimi aldık, o kadar.
Bavulun doldu.
Aynen. Bavulum doldu.
Kapat o zaman.
Bir de şöyle kitap almıştım.
Bakalım hangi kitabı almışsın. İki arada bir, bir Mia mı?
Mia.
Kim? Elif? Elif. Hani yazarda imza gününe katılmıştık. Kimdi onun kitabı mı?
Hayır.
Değil. İki arada bir Mia.
Ben onu çok okuyamıyorum ki. Çok küçük yazıları var.
Gözlük al. Büyüteç alalım.
Aslında ben bunu almayacaktım da. Bir tane şimdi bunu çıkarıp
Hayır hayır hayır. Bence onu almalısın. Kitap okuman gerekiyor.
bunu almayacağım, başka kitap alacağım.
Otobüsle seyahate çıkacağız arkadaşlar. Gündüz, gece genelde yolculuk yapacak ama gündüz seyahatlerimiz de olacak. O yüzden kısa, yani gündüz de gene uzun aslında yani kısa da değil.
Aynen. Aynen.
Gündüz yine uzun yolculuk yapacağız.
Ya gideceğimiz yer ya gideceğimiz yer yarın sabah gide- gideceğimiz yerde olacağız.
O zaman okuyabilirsin. Yani hemen hemen.
on on beş on altı saat sürüyor. dört saatle ya da üç dört saat aralıkla mola veriyor. Ama babamlar dışarı çıkmadan nasıl duracak? Babamın babamın şeyi var çünkü.
Bilmiyorum.
Bir videoda söylemiştim ya çadır çadırda kalırken.
<laughs> O yasaklı madde söylemiyoruz. Neyse. Şimdi ilk video deney, şey ilk e, yurt dışı seyahatimiz, deneyimimiz senin için.
Hayır.
Ondan sonra otobüsle olacak tura katıldık.
Hani sen kapalı yerlerde kalamıyordun ya, o o yüzden sen otobüste dört üç dört saat nasıl duracaksın?
O hayır bak şimdi kapalı yer şöyle. Kapalı yer yani e, mesela orası kapalı ya otobüsün içi. Şimdi diyeceğim ki şoföre durur musun ben inmek istiyorum diyeceğim. O anda durabilir. Ama uçağa bindin diyelim, uçağa bindin. Uçakta pilota diyebilir misin? Dur ben ineceğim burada. Sağa çek. <laughs> Yok diyemezsin. İşte o, o kapalı alan korkusu orada başlıyor.
Şey
Yani istediğin zaman inemiyorsun ya da çıkamıyorsun.
böyle oto, otobüste böyle inip tekrar geri bineceğiz.
İşte o klostrofobi. Ya
Otobüse herhalde yani.
yani otobüste istediğin zaman sıkıldığını durdurabilirsin, inebilirsin, kaçabilirsin yani.
Durduruyoruz, iniyoruz, ondan sonra tekrar geri.
İşte uçakta onu yapamazsın ya da asansörde kaldığın zaman onu yapamazsın.
Aynen, babam bir
Ya da bir yerde kilitli kaldın diyelim. Mesela bir böyle ev gibi bir yerde, işte böyle fabrika gibi bir yerde kilitli kaldın. Hiçbir yerden çıkış yok, anahtarı yok. Ne yapacaksın?
kilitli kal, kilitli kaldın, telefonun yanındaysa ararsın, çilingirciyi gelir şey yaparsın.
Yoksa telefon, asansörde telefon çekmiyor mesela. Uçakta telefon yok zaten. Uçağı hani nasıl indireceksin? Hadi nasıl çek sağa diyeceğim bakalım. Çeksin sağda in bakayım hadi gör. Hadi. Hadi paraşüt vermeleri lazım.
<laughs> O, o uçakta camlar var. Camları açarız.
Ha tabii açarsın. Aç da ne oluyor bakalım. Açamazsın ki, camlar açılmıyor.
<laughs>
Sadece bakmak için. Camlar açılmıyor.
Tamam hadi hadi. Boş konuşma.
Ba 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 ba. Çok ayıp.
Hadi hadi.
Hadi hadi hadi. Kapat bavulunu. Hadi hadi gidiyoruz. Kapat bavulunu, gidiyoruz.
Daha değil ya, yedide.
Instagram'dan resimlerimizi paylaşırız arkadaşlar. Instagram hesabımızı da Duru ile Yüksel Official'dan bizi izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz.
<laughs> Kapat.
Ee, oraya da abone olursanız, takipçi olursanız seviniriz.
Takip ederseniz çok sevinirim.
Yani siz bu videoyu izlerken biz yolda olacağız. Ee, gittiğimiz yerle ilgili videolarımız olacak. Onu bir daha bir dahakine yayınlayacağız. Çekimleri vesairesi. Ara ara Instagram'dan dediğim gibi göndereceğiz resimlerimizi.
<laughs> İki saniyede belim ağrıdı.
Oradan takip edebilirsiniz.
<laughs>
Instagram hesabımız Duru ile Yüksel Official.
Gel senin bavulunu hazırlayalım.
Takipçilerimiz bekleriz. Bekleriz.
Senin bavulunu nerede hazırlayacağız?
Bekleriz, bekleriz.
Şey,
Büyük bavulu almıyoruz. Küçük o kaldı. Bu da dolu. Onu da dolduralım. Büyük bavula gerek yok.
bu bu şu anda bu annemin, bu babamın olacak.
üç günlük seyahatte gerek yok. Tamam doldur, fark etmez. At içine işte oradan ne bulursak açacağız.
Sen sen kendin mi koyacaksın? Ben de sana yer ben yerleştireceğim.
Ha koyarım ben.
Sen düzensiz yerleştiriyorsun.
Ben hiç anlamam öyle şeylerden. Atıp atıp veririm öyle.
Hayır, düzgünce buraya koyacaksın. Ben de bunun içine yerleştiririm.
Tamam.
Şurada fa- fazla gözü
Anam burası yanıyor. <laughs>
Şurada fazla gözü de var. Buraya da iş çamaşırlarını falan koyabiliriz.
Ya dışına gerek yok. İçine hepsi sığar kızım.
Sarsa ben bilmem.
Aç bakayım. Neler var.
Bayağı bir geniş.
Para falan saklamış mıyız? Bak bakalım.
Bu ne?
O ne? Hediyelik. <laughs> Koku.
Kokuyor.
Aa, kum kalmış. Çabuk annene götürelim bunu. Neyse tamam götürürüz birazdan.
Aynen.
Kum kalmış. Öylece atmışık onu. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Bunu boşaltırız güzel.
Senin bavuluna bakayım. Aa, bavul da çok güzelmiş ha Duru.
Bundan dökülüyor baba.
Nereden?
Bundan dökülüyor bak.
Aa, o mu?
Bak. Evet. Masanın üstüne de dökülüyor.
Tamam bırak öyle, bırak öyle, bırak öyle, bırak öyle. Şimdi boşaltırız onu.
Bunu annem niye buraya koymuş?
Olsun.
Hadi biz bunu boşaltıp gelelim bari.
Tamam boşaltırız sonra.
Kapatalım.
Ben ben yerleştiririm.
Tekrar açarız.
Kapatırız şimdi videoyu. Ben sonra yerleştiririm. Birazdan çıkmamız gerekiyor zaten.
Video, videoyu kapatırız. Ee, şey ondan sonra bunu boşaltırız ya sen de açarsın yerleştiririz.
Ben yerleştirdim zaten, iki tane kirli donum var, onları koyacağım. Kızım bir şey olmaz. Neyi göstereceğiz? O kadar yani, iki tane don koyacağım. Don, tişört, gömlek. <laughs> Yeterli. Değil mi? Yeter yeter. Çok bile.
Bavulumuz hazır. O hazırlanıyor. Duru'nun bavulu hazır. Duru da hazır.
Burayı da göstereyim mi? Burayı göstereyim.
Duru da seyahat moduna çıktı, girdi.
Burayı göstereyim.
O annenin kıyafetlerini göstermemize gerek yok.
Ha.
Yani.
Yani. Buraya ne koymuş bu?
Koymuş bir şeyler. Çantalar, ıvırlar, zıvırlar.
Hmm. Eyvah, biz yandık. Tamam. O zaman
Tamam. O zaman biz hazırlamaya devam edelim.
görüşürüz.
Diğer videolarımızda görüşürüz. Ee,
Şu anda biz bu videoyu otobüse otobüse girdiğimizde çekmeye başlay videoyu çekeceğiz.
hayır. Biz bu videoyu yükleyen, yani bu videoyu izlerken abonelerimiz biz e, seyahate çıkmış olacağız. Instagram'dan ara ara videoları, şey, resimleri paylaşırız.
Bu bu videoyu bu videoyu çeki bu videoyu çekeceğiz.
Seyahat videomuzu bir sonraki videoda hazırlayıp göndereceğiz.
Ee, seyahat videomuzu çekeceğiz. Ondan sonra sonra yükleyeceğiz ama bunu.
Evet, evet, evet. Yetişmez çünkü.
Aynen.
Ondan sonra on bir.
Ne dedim?
<laughs>
<laughs> On bir.
Ondan sonra on bir. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın kanalımıza. Onu söylemeyi biz unutuyoruz. Lütfen kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz, seviniriz.
Ellerimiz gibi koktu.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs>
Bitti.